Herkese merhaba. Bu meditasyonumuzda sizlerle içinizdeki sessiz, dingin ve huzurlu alana bir yolculuk yapacağız. Ve siz her istediğinizde, gün içinde ihtiyaç duyduğunuzda bu alana bundan sonra çok daha hızlı bir şekilde girebileceksiniz. Şimdi gözlerimiz kapalı, sırtımız dik ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyoruz. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Her nefes seni daha da rahatlatıyor, gevşetiyor. Zihnine gelen düşünceleri serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Onları çözmeye, analiz etmeye çalışma. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın. Bedeninin farkındasın. Ve giderek derinleşmektesin.
Ve şimdi daha da derinleşmek için nefes alışverişini saymaya başlıyorsun. İçinden 10'a kadar sayarak nefes al ve nefes ver. Artık tüm dikkatin nefes alışverişini saymakta. 10'a kadar say, nefes al ve nefes ver. Her nefes alışverişte kendi içine doğru yöneldiğini hisset, içindeki derinliklere, merkezine doğru ve giderek o merkeze yaklaşmaktasın. Sessiz ve dingin, hiçbir şeyden etkilenmeyen, varoluşla bir ve bütün ve nefes alışverişini saymaya devam etmektesin. 10'a kadar say, nefes al ve nefes ver. Ve bunu şu andan itibaren 10 kez tekrar et. Ve sen merkezine artık çok yakınsın. Merkez, her şeyle bir ve bütün olduğun o alan. Ve şu anda sen merkezindesin. Varlığını hisset. Öz varlığını. Her şey olan sen. Her yerde ve her zerrede olan sen. Bir olan sen. Ve giderek enerji yükselmekte. Öz varlığından taşan enerjiyi hisset.
Ve şu cümleleri söyle. Ben birin yoğunluğundayım. Her yerde ve her zerredeyim. Ben benim. Ben benim. Her yerde, her yaşam formunda, her zamanda, her mekanda olan benim. Altın ışığın yoğunluğunu hisset. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Titreşim daha da yükseliyor, canlılığı hisset. Dengeyi ve huzuru hisset. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.